yirmi dört saat içerisinde sadece Kobanê'ye değil, Rojava'nın tamamına aylarca yetecek e, temel gıda maddelerini, ihtiyaç maddelerini ulaştırabiliriz. Yüzlerce tırı yirmi dört saat içerisinde hazırlayabiliriz. Hazırladıklarımız var. Görüştüğümüz, istediğimiz tek şey siyasi iktidardan Mürşitpınar sınır kapısını açması. Tek istediğimiz şey bu. Birkaç gün içerisinde, birkaç saat içerisinde halkımızın bütün sorunlarını çözebilecek dayanışma ruhuna ve olanaklarına sahibiz. Sadece Mürşitpınar sınır kapılarını açmalarıyla bile bence önemli bir mesafe kat edilebilir. Sınırın sıfır noktasında biliyorsunuz Kobani ve asıl büyük dram Kobane'de yaşanıyor. Mürşitpınar sınır kapısının açılmasıyla Bu, bu, bu dramın en azından insani tarafının çözülebileceğini düşünüyoruz. Kürtler hazır, e, belediyelerimiz hazır, partimiz hazır, kriz koordinasyon merkezimiz bütün bunları yönetmeye hazır. Siyasi iktidarın yapacağı tek şey Mürşitpınar sınır kapısını açmak. Ya elbette bakın çok açık ve net söylüyorum. Diyorum ki yirmi dört saat içerisinde yüzlerce tırı Mürşitpınar sınır kapısından Kobane'ye gönderebiliriz. Temel ihtiyaç malzemelerinin tamamını karşılayabiliriz. Bunun içerisinde su ve ilaç, e, tıbbi malzemeler de dahil.